Kıbrıs gazisi emekli albay İsmail Gül 20 yıl önce emekli oldu. Geçen Temmuz ayında çıkan kanun hükmünde kararnameyle terör örgütüyle ilişkisi olduğu gerekçesiyle rütbeleri alındı. Albay Gül üzüntüden hastalandı ve hayatını kaybetti. Son çıkan kanun hükmünde kararname ile rütbeleri iade edildi.
96 senesinde emekli oldum Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda.
Kıbrıs Barış Harekatı'nda Türk savaş uçaklarınca vurulan Kocatepe gemisinden kurtuldu. Yıllarca deniz kuvvetlerine hizmet verdi. Kurmay Albay İsmail Gül, 2017 Temmuz ayında çıkan kanun hükmünde kararnameyle terör örgütüyle ilişkisi olduğu gerekçesiyle rütbeleri geri alındı. Er yapıldı.
Vicdanımın asla kabul etmediği bir olay. Çünkü eşim hakikaten bunların hiçbirini hak etmiyordu.
Emekli albayın başına gelenlerin nedeni aylar sonra ortaya çıktı. Oğlunun cep telefonunda terör örgütünün tuzak programı Mor Beyin bulundu. FETÖ'nün kripto haberleşme ağı ByLock'u kullanmadığı halde oğlunun telefonunda bu uygulama göründüğü için Albay İsmail Gül'ün deniz kuvvetlerinden ilişiği kesilmiş, hakları geri alınmıştı.
Hastalığı bu kadar çabuk ilerleyeceğini hiç ummuyordum. Çok çabuk ilerledi hastalığı. Üzüntü içinde öldü. 3 ay hastanede yattı.
Albay İsmail Gül, rütbelerinin geri alınmasının ardından rahatsızlandı. Kalp yetmezliği teşhisiyle hastaneye kaldırıldı. Ameliyat oldu ancak durumu kötüye gitti. Kıbrıs gazisi Albay Gül hayatını kaybetti. Cenazesinde askeri tören yapılmadı.
Eşim vatanını, milletini seven, hem de çok seven biriydi. Kıbrıs Harbi'nde 74'te battığında 3 gün 3 gece kayıplardandı. Sağ salim geldiğinde çok sevinmiştik bu olay. Yani hastalığını ilerlemesine sebep oldu.
İsmail Gül'ün ölümünden 6 ay sonra çıkartılan son kanun hükmünde kararnameyle hakları iade edildi.
Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Sağ olun.